Merhabalar değerli takipçilerimiz. Haberin Olsun kanalına hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Tahran'da bir suikast daha. İran Devrim Muhafızları Komutanı Bahman Marandi öldürüldü. İsrail'in, İran'ın başkenti Tahran'da Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'ye düzenlediği suikastın yankıları tüm dünyaya sürerken, Tahran'da bir suikast daha gerçekleştirildi. Tahran'da düzenlenen suikasta İran Devrim Muhafızları İstihbarat Komutanı Bahman Marandi, kimliği henüz belirlenemeyen kişilerin kullandığı araç tarafından defalarca ezilerek öldürüldü. Olayla ilgili İran'dan henüz bir açıklama yapılmadı. Öte yandan İran'ın İsrail'e Haniye suikastına misilleme saldırısı beklenirken, Tahran'da üst düzey bir istihbarat komutanına suikast düzenlenerek öldürülmesi sosyal medyada eleştirilere neden oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.